Evet arkadaşlar, şimdi koyunlara doğru geçelim. Kapımızı güzelce kapatalım. Yaramaz Dallas'ım yine üstüme zıplıyor. Alaşım geldi beni selamlamaya. Aferin oğlum. Kapışmayın. Alaş'a bak. Heyecan yaptı. Çıkmak istiyor arkadaşlar. Sıkılmış. Ama çıkartmayacağım maalesef. Küçük kızım benim. Şimdi takılsın Alaş. Çok heyecanlı arkadaşlar. Bir salsam çıkacak gidecek. Ama dursun ya. Çünkü çıkarsak onu takip edemem bir de. Şuradan koyunları kuzuları bir görelim ki. Bakın oradalar. Şimdi onlar da beni duyunca yanıma falan gelir ama yapacak bir şey yok. Geziyorlar güzel güzel. Gezsinler. Hayret, beni duymadılar bile. Şaşırdım Allah'a. Bak Lady fark etti. Ve Karakulak fark etti. Kuzular hala fark etmedi. Şimdi gelirler bu tarafa. Şurada 5 dakika oturayım, yoruldum. Bayırı. Yeni çıktım zaten arkadaşlar, görüyorsunuz. Lady'ler de geliyor. Lady ve çetesi. Bunların hepsi aynı familya. Aa, bizim yaşlı dede kediye bakın arkadaşlar. Bakın. Videolarda görüyorsunuz. Bu eli yüzü biraz yara. Fazla gözü görmüyor. Yaşlı maşlı ama hala ezberlediği yerlerden yolunu bulabiliyor. Lady geldi, kaşınıyor. Kuzular peşinde. Buradaki ortam da bu arkadaşlar. Arkadaşlar Lady ve kardeşi geziyor. Kızı pardon, ne kardeşi ya. Kuzular da orada yatmış görüyorsunuz. <laughs> Dördü yorulmuşlar herhalde. Anaları da geziyor. Şimdi ben de eve gideceğim. Öğleye doğru yaklaştı saat zaten. Dedem de evde. Daha sonra öğleden sonra tekrar çıkar çekerim inşallah. Şimdilik görüşürüz tekrardan. Sessiz konuşuyorum ki beni duyup da bazen böyle gaza gelip yanıma falan koşuyorlar. Arkadaşlar saat 1:30 oldu. Öğle ezanı bile okundu, bitti. Biz daha yemek yemedik ama dedem yürüyüşte yeni geldi. İneklere bakayım dedim. Aşağı inmeme gerek kalmadı, görüyorsunuz. Şu ilk yakında görünenler bizimkiler. Yukarıdakiler kimin onu ben de bilmiyorum. Vallahi yabancı inekler var ama arada kapalı teller olduğu için geçemiyorlar. Bizim dörtlü orada geziyor. Yabancı sığırlar da orada gördünüz. Şimdi yemeği hazırlayacağım. Dedem eve geldi. Yemek yiyeceğiz beraber. Ondan önce ineklere, koyunlara bakacaktım ki ineklere uzaktan bakabildim çok şükür. Şimdi şuradan geçip koyunları da bir görelim. İşimizi garantiye alalım. Dallas da babasıyla yatıyormuş. La koyunlara da gitmeme gerek kalmadı. Onlar da kapıda bakın. Manyaklar. Biraz ben de şunlarla oynayayım arkadaşlar. <laughs> Oğlum, oğlum elimi sürmesem olur mu? He? Elimi sürmesem olur mu? Eh, dişi de girmiş ATV'nin altında yatıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi kapatıyorum. İşi hallettik görüyorsunuz kolayca çok şükür. Şimdi burada kapatıyorum arkadaşlar. Ben de eve geçeyim, dedemin yemeğini hazırlayayım. Sonra babaannemleri, annemi, babamı falan bekleyeceğiz inşallah. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Dedemin de karnı doydu. Benim de çok şükür. Hafif yağmur çiseliyor. Bir Hayranlar köyüne, yani bağlı olduğumuz köye geldim. Şöyle etrafı da çekeyim. Şimdi dayıma bir işim vardı. Bir yarım saat ona uğrayacağım. O anları da kaydedeyim dedim. Evet arkadaşlar. Ziyaretim bitti. Motoru buraya koymuştum ıslanmasın diye. Yağmur yağacakmış çünkü. Henüz doğru düzgün yağmadı. Ben şimdi motoru çalıştırıp basıp gideceğim. Kapatıyorum burada. Artık hayvanların yanında görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, dayımdan çıktım geldim gördünüz. Bize dedem istemiş, rica etmiş. O da mantar toplamış. Bu mantar acayip güzel olur arkadaşlar. Hem börekte hem özellikle çorbası mükemmeldir. Bu tadı başka bir yerde bulamazsınız. Onun için de gitmiştim, uğradım geldim. Şimdi akşama da bu çorbayı yaparız inşallah. Şimdilik takılmaya devam. Evet arkadaşlar, akşam oldu. İnekler geldi. Şu kedileri çekeyim dedim. Şuna bak ya, şuna yatışa bak. Allah'ım şu dalmaçyalı çok güzel. Allah'ım, Allah'ım. Nasıl bir şey bu ya? Bak bak hemen geldi. Yavrularına bakıyor. Korkma kızım. Bize güveniyor. Peynir. Şurada süt içiyordu. Peynir süt içiyordu. Orada taze taze süt. Tosun Paşa desem burada. Anasını emdi demin. Aferin oğlum, aferin. Ötekiler de burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Hepsinin yemi suyu hazır. Baharımız, karanfilimiz, papatyamız ve yoncamız. Bunlar da peynirin <laughs> kızları ve oğulları.
Oh, külden Hakan, kül kedi.
Şuna bak, şu tipe bak. Gözleri bile açılmamış hayvanın. Yavaş yavaş açılıyor. Nasıl bakıyor da. Bak bak bak, heyecan yapıyor. Al al kızım. Aferin. Sarıl onlara, yat. Onlara sarılıyor, yatıyor. Aferin. Şimdi fazla rahatsız etmeyelim. Gidelim. Hava bir yağdı, açtı. Şımarık Dallas yine yaramazlık peşinde. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Alaş bugün küstü bize. Dışarıya çıkamadı ya. Şimdi bir de bostan turu yapıp eve geçeceğiz. Zaten bir saat sonra hava kararacak. Ve yağacak da.
Yağmur sonrası mis gibi bir koku. Dün de fasulyeleri hallettik. Dün hava acayip sıcaktı. Bugün Allah'tan yağmurlu ve serin. Soğanlarımız. Tabi buradaki işler bitmedi henüz. Şu ağaçlarda mis gibi çiçek açmış. Onu da bir çekelim. Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek?
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan yaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni.
Evet arkadaşlar, acil bir işimiz çıktığı için videoyu burada kapatıyorum. Akşam babamlar geldi. İnekleri o koydu. Koyunları zaten çoktan koymuştu. Biz de sonra annemle geldik. Maydanoz falan topladık bir şeyler. Ve şimdi gidiyoruz. Onun için burada videoyu kapatıyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Görüşürüz.
Ayaş yollarında kervanın mı var? Beni öldürmeye.